Oğlum bana bak gençler, dışarı çıkın. Orayı boşaltın.
Türk güreşinin önemli isimlerinden 2 yıl önce 66 yaşında kaybettiğimiz Reşit Karabacak adına Bursa'da güreş turnuvası düzenlendi. Yaşamında Balkan Birinciliği, Akdeniz ve Avrupa Şampiyonluğu bulunan Karabacak, sporu bıraktıktan sonra güreş milli takımı antrenörü olarak görev yapmıştı. 2 yıl önce ise Covid-19 hastalığına yakalanarak kalp krizi geçirdi ve hayatını kaybetti. Anlamlı turnuvaya oğlu Emre Karabacak da katıldı. Duygularını dile getirdi.
Çok mutluyuz, onurluyuz, gururluyuz. Babamın adına ilk defa bu sene bir turnuva gerçekleşiyor. Geçen senelerde de bir atılım oldu aslında ama nasip bu seneymiş. Kestel Belediyesi Önder Tanır Başkan ve İsrafil Kaymak hocam gerçekten bu turnuvanın yapılmasında çok emeği var. Yani keşke bu tarz şeylerin sağlığında olması daha güzel olurdu. Yani sağlığında babamın da görmesi. Bütün şampiyonlar hani diyorlar ya, öldükten sonra kıymet biliniyor. Keşke şampiyonların değeri gerçekten ölmeden de bilinse. Keşke bütün şampiyonlara bu değer baştan verilse.
Emre Karabacak turnuvaların önemine değindi.
Bu turnuvaların sporcular için çok büyük önemi var. Hani sporcular buralarda kendini deneyebiliyor, tartıyor ve Türkiye Şampiyonası'na daha hazır bir şekilde gidiyor. İnşallah böyle turnuvaların daha çok olmasını temenni ediyorum.